Merhaba arkadaşlar, hız konusunun ikinci videosuyla birlikteyiz. Geçen videomuzda tepkime hızını, anlık hızı, tepkime hızlarının birbiriyle kıyaslanmasını ve tepkime hızlarının nasıl belirlendiğini görmüştük. Bu videomuzda da tepkime hızına etki eden faktörleri işleyeceğiz. Bir tepkimenin hızını neler etkiler? Bunları bu videonun sonunda öğrenmiş olacağız. Evet, tepkime hızına ilk olarak etki eden faktörlerden birincisi derişim yani konsantrasyondur arkadaşlar. Tek adımda gerçekleşen herhangi bir tepkimeyi göz önüne alalım. Tepkimemiz X artı Y ve XA YB'yi oluşturmuş. Tepkime hız ifadesi yazılırken arkadaşlar tepkimede giren maddelerin derişimlerinin çarpımı çarpı yeni bir şey tanımlayacağız. Hız sabiti. Hız sabiti. Bu bir sabittir arkadaşlar. Her tepkime için ayrı bir değeri vardır. Maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Bir tepkimede tepkimeye giren maddelerin derişimlerinin çarpımı ve hız sabitinin çarpımı bize tepkime hızını verecek. Peki bu tepkimede eğer girenlerde katı ya da sıvı varsa, katı ve sıvı varsa, katı ve sıvılar hız ifadesinde yer almaz arkadaşlar. Neler yer alır? Gazlar yer alır ve çözeltiler yer alır. Burada katsayılar derişimin üstü olarak belirtilir. X üzeri A, X'in katsayısı A, Y'nin katsayısı B ve tepkimede derişimlerin üstlerinin toplamı yani A artı B bize tepkime derecesini verir. Tepkime derecesi ya da mertebesi. Mertebesi. O zaman bir kimyasal tepkimede maddelerin derişimi artarsa tepkimenin hızı da artar. Bir sorumuz var. Hemen bakalım. 3x2 artı y2, 2x3y tepkimesi tek basamakta gerçekleşmiş ve X gazının derişimini 0,2 molar vermiş. Tepkimenin hızı 1.6 ise hız sabiti nedir demiş. Hemen hız ifademizi yazalım. V eşittir K çarpı X'in kübü Niye kübü? Çünkü katsayısı 3 çarpı y diyeceğim fakat y katı olduğu için tepkime hız ifadesine yazılmaz arkadaşlar. Değerleri yerine yazarsak tepkimenin hızı 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 7. Bunu 16 çarpı 10 üzeri eksi 8 şeklinde yazalım. K çarpı 0,2 yani 2 çarpı 10 üzeri eksi 1'in kübü olarak yazarsak 16 çarpı 10 üzeri eksi 8 eşittir K çarpı 8 çarpı 10 üzeri eksi 3. Buradan K hız sabitimiz, sadeleştirmelerimizi yapalım. 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 olarak bulunmuş olur. İkinci olarak arkadaşlar tepkime hızına etki eden faktörlerden basıncın etkisine bakacağız. Bir kimyasal tepkimede tepkimenin basıncını arttırırsak hız nasıl değişir? Şimdi bir kimyasal reaksiyonda basıncın değişmesi hacmi etkiler. V'yi etkiler. Peki herhangi bir tepkime X artı Y eşit Z tepkimesinde hız ifadesi neydi? K çarpı X'in derişimi çarpı Y'nin derişimi. Eğer bir kimyasal reaksiyonda hacim artarsa derişim azalır. Ve derişim azalırsa tepkimenin hızı da azalır. Dolayısıyla basınç ve hacim ters orantılıydı. Basınç artışı hacmi düşürür. Hacim düştüğü için tepkimenin hızı artmış olur. Yani hacim artarsa derişim azalır. Hacim azalırsa derişim artar ve tepkimenin hızı da artmış olur. Üçüncü olarak temas yüzeyini göreceğiz. Temas yüzeyini bir örnekle hemen açıklayayım. Arkadaşlar küp şeker ve toz şekere baktığımız zaman bir kaba koyduğumuz zaman küp şekerin çözünme hızıyla toz şekerin çözünme hızını kıyaslarsak toz şeker daha hızlı çözünür. Çünkü temas yüzeyi daha geniştir. Dolayısıyla küp şeker daha az çözünür ve hızı daha azdır diyeceğiz.
Dördüncü olarak sıcaklığın etkisine bakacağız. Bu çok önemlidir. En önemlisi budur arkadaşlar. Sıcaklığın etkisi, katalizörün etkisi de önemli ama sıcaklık çok çok önemlidir. Kimyasal bir tepkimede ne olursa olsun endotermik ya da egzotermik hız sıcaklık artışıyla artar. Yani tepkimenin endotermik ya da egzotermik olması önemli değil. Sıcaklık artıyorsa kimyasal tepkimenin hızı artacak ve tepkime de hızlanmış olacak. Bu bir grafikle gelir normalde soru olarak karşımıza. Molekül yüzdesi ve kinetik enerji grafiği. Grafikte tam eğrilerin yataylaştığı noktadan bir çizgi çizersek eğriler altında kalan alan S1 ve S2. T1'in altında kalan alan S1, T2'nin altında kalan alan ise S1 artı S2'dir. Şimdi arkadaşlar alan ne kadar büyükse tepkimenin hızı da o kadar büyük olacak. Bu grafiğe göre T2'de T2 sıcaklığı büyüktür T1 ve V2 büyüktür V1 olacak. Yani alan ne kadar fazlaysa tepkimenin hızı da o kadar fazla olmuş olacak. Bunu bir soru üzerinde görelim. Çünkü grafik karşımıza çok sık gelecek. Molekül yüzdesi ve kinetik enerji grafiği verilmiş. T1, T2 sıcaklıklarında reaksiyonda aktifleşme enerjisini aşan tanecik sayıları gösterilmiş. Şimdi hemen alanlara bakıyorum. T1'in altında kalan alan şu kadar. T2'nin altında kalan alan ise şu. Burada T2 sıcaklığı büyüktür T1'den. Öncüllerimize bakalım. Reaksiyon T2'de daha hızlıdır. Sıcaklık T2'de daha büyük değil mi? Evet, o zaman burada hız daha fazla olacak. Hız sabiti K T1'de daha büyüktür demiş. Hayır, hız sabiti K T2'de daha büyüktür. Çünkü hız orada daha fazladır. Üçüncü öncüle bakalım. Reaksiyonun aktifleşme enerjisi T1 ve T2'de eşittir. Sıcaklık aktivasyon enerjisini değiştiren bir nicelik değildir arkadaşlar. T1 ve T2'de aktifleşme enerjileri birbirine eşittir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı 1 ve 3 olmuş olur. Beşinci olarak katalizör diyeceğiz. Katalizör bir tepkimeye giren, tepkimenin hızını arttıran ve tepkimeden hiç değişmeden çıkan maddelere katalizör diyoruz. Katalizörün tanımı budur arkadaşlar. Şimdi Birinci grafiğe baktığımız zaman başlangıç noktası, tepe noktası, katalizörsüz tepkimenin grafiği. Sonra katalizör kullanıldığı zaman tepe noktası aşağı düşmüş, hatta mekanizmalı bir tepkime oluşmuş ve yokuş biraz daha azaltılmış olmuş ve katalizörlü tepkimede hız artmış oldu. Bunu potansiyel enerji grafiğinde de görelim. Bakın, başlangıç noktası, ileri tepkimenin aktivasyon enerjisi, geri tepkimenin aktivasyon enerjisi. Başlarken katalizör kullanmadan önce. Katalizörü kullanınca tepe noktası aşağı düştü. Şimdi katalizör kullanınca neler değişti onlara bir bakalım. Aktifleşme enerjisi burasıydı. Sonra ne oldu? Aşağı düştü. Demek ki katalizör aktifleşme enerjisini düşürür. Hatta aktivasyon enerjisi ya da aktifleşme enerjisini değiştiren tek faktör katalizördür. İleri tepkimenin aktivasyon enerjisi düştü. Bakın şöyle, sonra şu şekilde azalmış oldu. Geri tepkimenin aktivasyon enerjisi yine azaldı. Fakat burada delta H yani tepkime ısısı değişmez arkadaşlar. Demek ki katalizör ileri tepkimenin aktivasyon enerjisini, geri tepkimenin aktivasyon enerjisini, tepkimenin aktivasyon enerjisini aşağı düşürür. Fakat tepkimenin delta H'ını yani entalpisine herhangi bir etkide bulunmaz. Fakat katalizörün başka bir özelliği daha arkadaşlar. Tek adımda gerçekleşen bir tepkimeyi birden fazla adımda gerçekleştirebilir. Bu da katalizörün özelliklerindendir. Evet, hemen birkaç tane sorumuza bakalım. Birkaç soru çözelim. Birinci soruya bakalım. Katalizör ile ilgili aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır? Hemen bir grafik çizelim. Grafiğimizi çizdik. Sonra katalizör kullanıyoruz. Katalizörü kullandığımız zaman aktifleşme enerjisi aşağı düşecek. Yani tepe noktası biraz düşmüş olacak. Yani eşik enerjisi düşecek. Evet, grafiği çizdikten sonra arkadaşlar hemen öncüllere bakalım. Eşik enerjisinin değerini düşürürler. Zaten tanımı budur. Birim zamanda oluşan ürün miktarını arttırırlar. Çünkü tepkimeyi hızlandırıyorlar. Tepkime sonucu tür ve miktar değişmeden aynen geri iade edilir. Doğrudur. Arkadaşlar katalizörü çay kaşığına benzetebiliriz. Çaya şeker attığımız zaman karıştırırsak eğer hızlı çözünür, daha hızlı çözünür ve kaşıkta herhangi bir değişme olmaz. Bakın kaşık sonradan ilave edildi, karıştırdı, hiç değişmeden geri çıktı. Fakat tepkimenin hızını ne yapmış oldu? Arttırmış oldu. Tepkimeyi başlatmaz ya da durdurmaz. Kaşık olsa da olmasa da ne olacak? Yine Çözünürlük olacak fakat yavaş olacaktır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Oluşan ürün miktarını arttırırlar. Dikkat edin, oluşan ürün miktarı değil, birim zamanda oluşan ürün miktarını arttırırlar. Yani tepkimenin hızını arttırırlar. İkinci soruya bakalım. İkinci sorumuz ne der? Bir tepkimede sıcaklığın artması sonucu, hemen yine bir grafikle bunu da anlatalım. Şöyle idi. Diyelim ki sıcaklık arttı. T1 olsun, T2 olsun. T1'de sıcaklık daha fazla ve tepkimenin hızı daha fazladır. Bakalım neler var. Hangisi gerçekleşmez? Moleküllerin çarpışma sayısı sıcaklık arttığında titreşme artacak. Dolayısıyla moleküllerin çarpışma sayısı burası artar. Bu doğrudur. Tepkimenin aktifleşme enerjisi artar. Aktifleşme enerjisini sadece bir şey değiştirir. O da neydi? Katalizördü. Dolayısıyla sıcaklık değişimi aktifleşme enerjisine herhangi bir katkıda bulunmaz. Etkin çarpışma sayısı artar. Sıcaklık artmışsa ne olacak? Maddelerin çarpışma sayısı da artacak. Bu da doğru olur. Ne diyor bizden? Yukarıdakilerden hangileri gerçekleşmez demiş. 2 numara diyeceğiz sadece. Olumsuz olan odur. Bizden istediği de odur diyeceğiz. Bir üçüncü soru. Gaz fazında gerçekleşen bir tepkimenin aynı sıcaklıkta bulunduğu kabın hacmi arttırılırsa, üçüncü soru. Dikkat edin. Şöyle bir kap çizdim ve bunun içinde X ve Y molekülleri olsun. Bu tepkimenin gerçekleşebilmesi için bu taneciklerin çarpışması lazım arkadaşlar. Şimdi demiş ki bize bir tepkimenin aynı sıcaklıkta bulunduğu kabın hacmi arttırılırsa, kabın hacmini genişlettim. Taneciklerin çarpışma olasılığı düştü. Dolayısıyla tepkime hızı da azaldı. Hız sabitinin değeri değişmez demiş. Az sonra anlatacağım onu hemen. Hız sabitinin değeri evet değişmez. Aktifleşme enerjisi artar. Aktifleşme enerjisi sadece neye bağlıydı? Sıcaklığa bağlı değildi. Neye bağlıydı arkadaşlar? Sadece katalizöre bağlıydı. Katalizöre bağlı. Dolayısıyla bu olmayacak. Cevabımız 1 ve 2 olacak. Dördüncü sorumuz. Bir potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği verilmiş. Verilen tepkimede katalizör kullanılırsa, yani başlangıç noktası ve bitiş noktası sabit, tepe noktası aşağı doğru inecek. Yani aktifleşme enerjisi düşmüş olacak. Bakalım arkadaşlar, B'nin değeri düştü.
A'nın değeri sabit. C'nin değerine bakalım. Tepe noktası buraya indi. C değeri de düştü. A ve B niceliklerinden hangileri değişir demiş. A ve B niceliklerinden A değişmedi, B değişti. Bir de C değişti. Şimdi arkadaşlar tepkime hızına etki eden faktörleri hemen yine bir sayalım. Bir neydi? Derişim. 2 basınç ve hacim. 3 temas yüzeyi. 4 önemli sıcaklık. 5 katalizör. Tepkime hızına etki eden faktörler bunlardı. Son üçü temas yüzeyi, sıcaklık ve katalizör. Buna maddenin cinsini de ekleyebiliriz. Maddenin cinsi arkadaşlar. Hız sabiti K'yı da etkiler. Derişim, basınç, temas yüzeyi, sıcaklık ve katalizör maddenin tepkime hızını etkilerken temas yüzeyi, sıcaklık ve katalizör maddenin cinsini de eklersek bu dördü de arkadaşlar hız sabiti K'yı hem de hızı etkilemiş olacak ya da hızı etkileyecek. Evet, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda kademeli reaksiyonların hızını ve genel soru çözümü yapacağız. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kolay gelsin diyorum.